Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tugay İnanoğlu. Bugün yine çok değişik ve eğlenceli bir video ile karşınızda olacağız. Daha yeni uyandım, uyku sersemiyim. Üstümü değiştirdim, hemen videoya başladık. Bugün Yaman'ın doğum günü. O yüzden Yaman'a küçük bir sürpriz yapacağız ve koskocaman bir pet shop'a gidip onu orada salacağız ve neyi koklarsa satın alacağız. Yaman çok iştahlı bir köpek. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Birazdan yola çıkacağız hazırlıklarımızı tamamlayıp. Bu arada videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, doğum günü çocuğu yanımda. <laughs> Evet, beni öperek başladık. Doğum günü kutlu olsun dostum. Şimdi gidiyoruz. Seni koskocaman bir pet shop'a götüreceğim. Ne koklarsan alacağım sana, tamam mı? <laughs> İster misin? Oo, çok masraf çıkartabilir, ne olacak bilmiyorum. Ne yapacaksın? Mutlu musun bugün? Hı, gezmeye gidiyoruz. Hadi gidelim mi? Hı? Oy, Allah'ım, hadi bakalım gidelim o zaman. Evet, doğum günü çocuğuyla beraber pet shop'umuzun önüne geldik. Gerçekten çok heyecanlı bugün. Ne oldu, doğum günün niye bu kadar heyecanlısın? Hı? Bana bak. <laughs> Dur dur. İçeride gerçekten çok fazla ürün var. Ee, henüz Yaman'ı sokmadık. Biz bir gezdik. Tamam dostum. Hareketlere bak. Tamam. <laughs> Çok masraf çıkarma bana, tamam mı? Bakalım neler seçecek, çok merak ediyorum. Arabayı doldurabilecek mi? Çok fazla zamanın yok ama haberin olsun. Tamam, hadi bakalım göreceğiz. Hadi bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, pet shop'umuza geldik Yaman'la beraber. Şu anda Esenyurt'tayız ve Türkiye'nin en büyük pet shop'undayız. Burada ne isterse seçecek Yaman. Bu arada yanımda Mehmet Bey var. Bizi ağırladığı için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizim için buraya ayarladınız. Çok teşekkür ederiz. Bize birazcık buradan bahseder misiniz? Gerçekten çok büyük gördüğüm kadarıyla.
Evet, biz e, İstanbul genelinde yirmi dört tane şubesi olan bir mağazalar zinciriyiz ve evcil besinleri nokta com üzerinden internet satışı yapıyoruz.
Harika.
Esenyurt'taki şubemiz Türkiye'nin en büyük pet shop'u. iki bin metrekare alanımız var. Yaklaşık on üç bin S Q ile müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Yandık desenize.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yaman seçip seçip beğenecek valla. Kaç para hesap çıkacak acaba bana?
Gaz- <laughs> Yaman'ı bugün biraz yoracağız. <laughs>
O zaman biz yavaştan videomuza geçelim. Ee, bakalım alışverişimize başlayalım.
Tamam, buyurun. Buyur Yaman.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Yamancığım buyur hayatım. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, pet shop'umuza girdik. E, Yaman'a özel bir alışveriş arabası aldık. Bakalım doldurabilecek mi, çok merak ediyorum. Yaman, zamanın başlıyor. Hazır mısın? Hazırsın olarak kabul ediyorum bunu. Ne oldu, iyi misin? <laughs> Heyecanlandı galiba. Çok fazla ürün var. İşine yarayacak şeyler al, tamam mı? Hadi bakalım. bir, iki, üç, başla.
Evet, kedi süt tozuyla başladık. Ne yapacaksın kedi süt tozunu? Hayır, onu aldık. Alışverişine devam et. Süren geçiyor. Çabuk. Yürü, kafana göre takılabilirsin. Evet, kararını ver bakalım, ne istiyorsun? Yaman bugün çok kararsız. Bunu mu istiyorsun? Aldım. Baba. Devam et. Gel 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 gel. Başka ne istiyorsun? Seç bakalım. Bunlardan mı? Tamam, aldım. Ama sonra yiyeceğiz, tamam mı? Tamam. Bu mu? Attım hemen. Bundan da mı? Hemen atıyorum. Devam et. Bunlardan aldım. Başka seç. Başka seç çabuk. Bu, bu mu? Tamam. Kaç tane? Çok mu istiyorsun bundan? Çok aldım ödül. Tamam. Kemik de mi istiyorsun? Tamam, bunu aldım. Başka? Bundan. Tamam. Devam et. Başka ne istiyorsun? Yürü bakalım. Hepsini istiyor. <laughs> Olmaz, hepsini isteyemezsin. Paramız yetmez o kadar. Yürü. Burada aldık. Çok aldık. Başka şeyler seç. Tamam, bir tane aldım. Başka? Hangisinden? Burası mı? Alayım peki. Allah'ım. Bu olur mu? Hangisi seç? Hangisi olduğunu seç bana. Hangisinden istiyorsun? Oğlum çoklu paketleri seçiyor yalnız hep. İnanılmaz. Şundan da attım o zaman. Devam et. Çabuk, zamanın tükeniyor. Acele et. Evet, ne istiyorsun başka? Oyuncaklar var burada istersen. <laughs> Evet, pembiş oyuncak aldı kendine. İp mi? Aldım hemen bunu da. Başka? Devam et. Oyuncaklardan çok memnun değiliz şu anda. <laughs> Oyuncaklara çok bakmadı. Oyun çağını geçmiş ama ip mi istiyorsun? İstiyor musun ip? Hangisi? Seç. Hangisi? O tamam. Aldım hemen. Kokladıklarını alıyorum. Devam et. Arabasında şu an. Neler aldım diye arabasına bakıyor ya. İnanılmaz. Bunun içinde ne var biliyor musun? Sen almışsındır kokusunu. Aldım. Hadi bakalım yürü. Hayır tamam, kırarsın. Koparırsın. Evet, kedi çimlerini es geçtim. Teşekkür ediyorum. Top. Peki. Top. Evet arkadaşlar, kokladığı her şeyi alıyoruz. Ne kadar masraf çıkacak bilmiyorum. Ama durmuyor. Zamanımız hala dolmadı. Artık zaman dolsun. Bak bak bak. Tarak mı istiyorsun? Tamam, tarayacağım seni. Hadi bakalım. Devam et. E, bir sahibini de düşünseydin. Tüy temizleyici vardı orada. Onu da alsaydın ya bana da. Hep kendini alıyorsun. Kulübe mi? Kulübe alamayız oğlum. Tamam, bunu da aldım. Bunu yazalım. E, alacağız birazdan. Arabaya sığdıramıyorum. Kaç dakikası kaldı? otuz saniyen kalmış. Yatak mı alacaksın? Çabuk ol. Acele etmen gerekiyor. otuz saniyen.
Hangi yatak? <laughs> Şu muydu? Aldım bunu. Peki. Rahatına da düşkünsün ha. Evet, başka bir şey istiyor musun? Son turumuz. Hadi gel. Bunlar sana biraz küçük gelir sanki. Başka ne istiyorsun? Acele et. Yemek reyonuna geri dönüyoruz galiba arkadaşlar. Vallahi bitti süremiz. Seni tebrik ediyorum. Güzel bir alışverişti. Doğum günün için arabayı doldurdun. Burası kaç para çıkacak bilmiyorum. İçine koyamadığım büyük ürünler var. Ne yaptın oğlum bize? Bu kadar çok şey alınır mı? Hepsini yiyecek misin? <laughs> Sana o konservelerden pasta yapacağım, tamam mı? Isıracağım o dilini senin. Yoruldun değil mi? Hı? Teşekkür mü ediyorsun bana? Hiç önemli değil. Doğum günün hatırına. Seni şişko seni. Seni şişko seni. Hadi gidelim mi artık? Hadi gel kasaya gidelim bakalım kaç para çıkacak, gel. Evet arkadaşlar, şimdi geldik en önemli kısma. Ee, arabalarımızı doldurduk. Şimdi birazdan hesaplanacak, ne kadar çıkacak gerçekten çok merak ediyorum ve keyifle orada yatmış bekliyor arkadaşımız. Şu mutluluğa bakar mısın? Allah'ım yarabbim, yoruldu da tabii birazcık. Ee, kendisine bir araba yetmedi. İkincisini doldurmayı başardı. Gerçekten tebrik ediyorum. Bakalım şimdi neler almışız ve ne kadar tutacak, izliyoruz. Şöyle verdim size, buyurun. Ped almış kendine. Çoktan bebeklik çağını aştı ama ne yapacak bilmiyorum. Evet, kedi oyuncağı, kedi topu. Vay, bu işe yarar. Yepyeni bir mama kabımız var. <laughs> Ödülümüz. Buraya sığmayacak galiba. Ececiğim, sen diğer boş arabayla aldıklarımızı arabaya doldursana bir taraftan. Şöyle. <laughs> Bu ne böyle? Kocaman bir kulübe. <laughs> Barkodu da var mı? Ne kadar usta bu?
bin beş yüz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bunu köşeye al. <laughs> Bayağı uzun bir süre götürür onu galiba. Burada mı barkodu? Böyle. Şuna bakar mısın? Kedi kumu almış. Evde kedi var Allah'ta, ona kullanacağım. Evet, kemiklerimiz. Evet, en çok bunlardan aldı. Etli kemikler falan mesela çok seviyor zaten. Hemen onların kokusunu aldı. Serseri. Evet, bir tane daha çıktı. <laughs> Kedi süt tozu ilk seçtiği şey. <laughs> Ne yapacak bilmiyorum. Evet, kedi vitamini. Bunlar kedimize yaradı. Hadi kıyak yaptın kediye, aferin sana. Evet, bir mamamız daha var. Bir de yatağımız var. Yatak da seçti kendine.
Evet, sonunda bitti. Fiyatımız ne kadar merak ediyorum şu anda.
dört bin beş yüz.
dört bin beş yüz doksan sekiz. <laughs> Evet, kulübesiyle birlikte gerçekten fiyatı uçurdu. Kredi kartı geçiyor değil mi?
Tabii ki geçerli.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Şuradan alalım lütfen. E, bu video bize dört bin beş yüz liraya patladı. Neyse, Yaman herhalde üç ay falan yemek alma ihtiyacı olmayacak.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Limit var değil mi? Yetiyor mu? <laughs> Tamamdır. Yaman bize çok güzel bir masraf çıkardı. Ee, ama doğum günü. Ee, canı sağ olsun onun. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.